Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli İkizler Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir haftayı geride bırakmışsınızdır ve gelen haftada bir o kadar güzel olur sizler için. Bunun için öneriler vereceğim, uyarılar yapacağım. Umarım dikkate alırsınız. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasında üst tarafta oynatma listeleri butonunu tıklayıp burcunuzu buradan bulduğunuz takdirde sizinle ilgili yaptığım daha önceki paylaşımlara da rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. İkizler burcu 15 Ocak haftası içerisinde iş yerinde ya da çalışırken görevlerinizi yerine getirmeniz sırasında daha fazla sorumluluk almaya ve profesyonellik sergilemeye çalışın. Ortaya çıkan hoş olmayan durumlar nedeniyle durumlar daha ciddi bir dikkat gerektirecektir çünkü. Yerine getirmeniz gereken tüm görev ve uygulamanız gereken anlaşmalarınızdan kesinlikle daha fazla sorumlu olmanız gerekecek. Yaşayacağınız iyi olay ya da deneyimlerden iyi para, baştan alalım. Yaşayacağınız iyi olay ya da deneyimlerden biri para, mali belgeler ya da sözleşmelerle ilgili olacaktır. İkizler burcu 15 Ocak haftası içerisinde ailenizden bir kişinin hayatındaki olaylar nedeniyle bazı hoş duygular yaşayabilirsiniz. Beklemediğiniz bir kazanç ya da paraya şaşırabilirsiniz. Akraba çevrenizden bir kişiyle önceden belirlenmiş ya da düzenlenmiş bir randevuya katılabilirsiniz. Aile işlerinizin gelişmesi, aile toplantıları ya da bu tür olayların ortaya çıktığı kutlamalar için uygun bir haftadasınız. Yaptıklarınızda dikkatli olmanız, hile, manipülasyon girişimlerinden kaçınmanız gerekecektir. İkizler burcu bu hafta bu tür davranışlar etrafınızdaki insanların kafasını karıştıracak ve kişiliğiniz hakkındaki fikirlerini değiştirmelerine neden olacaktır. Genel olarak başarılı ve ilginç bir hafta geçireceksiniz. Bu özellikle okulda ya da üniversitede bir sınava gireceksiniz, geçerli olacaktır. Hilelerden kaçının çünkü bu tür davranışlar yalnızca itibarınızı zedelemekle kalmaz, aynı zamanda hoş olmayan bir değerlendirme ya da kayıba da neden olabilir. Kendi beceri ve bilgilerinize güvenmeyi öğrenin. Böyle güzel bir haftada kendi kaderinizle oynamamalısınız sevgili İkizler Burçları. İkizler burcu kadını farklı ruh halleri, duygular, planlar ve olaylarla dolu bir hafta geçireceksiniz. Sıkılmayacaksınız ama bazı şeyler de sizin için kolay olmayacak. Aşkta farklı bir din ya da milletten bir partneriniz varsa beklenmedik deneyimler yaşayabilirsiniz. Kıskançlığın etkileri iki taraflı olacaktır.
İkizler burcu erkeği beklenmedik olay ve deneyimlerle dolu bir hafta geçireceksiniz. Yakın arkadaşlarınız sizi farklı şekillerde şaşırtabilirler. Yeni tanıdığınız insanlar aracılığıyla da sürprizler yaşayabilirsiniz. Bir iş ya da hedefe bağlı olarak seyahat edeceksiniz de hayırlı bir hafta geçireceğinizi söyleyebilirim sevgili İkizler burcu erkekleri. Evet sevgili İkizler burcu, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok iyi bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayarlardan bildirimleri aktif hale de getirin lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.